Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Bugün yine yeni bir video çekeceğim. Tahmin edeceğiniz gibi. Dün akşam yine Hatay'da biliyorsunuz deprem oldu. İki deprem birbirinden bağımsız. Hatay'daki arkadaşlara, vatandaşlarımıza geçmiş olsun diyoruz. 5-6 kişi falan öldü galiba hatırladığım kadarıyla. Allah'tan millet evde değildi. Çoğu insan. Evde olmadığı için de fazla ölüm olmadı. Herhalde bir 3-4 kişi eşya çıkarırken depreme yakalandılar. Demek ki kader yani. Yoksa eşya için kimse kendini tehlikeye atmaz ama can malın yongası. Allah'tan rahmet diliyoruz ve videoya geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar size çok eskilerden bir hikaye anlatacağım. Biraz gülün istedim. Bu moralimizin bozuk olduğu zamanlarda çocukluğumdan bir hikaye anlatacağım. Tahminim size de komik gelecektir. Şimdi ben 1966 senesinde doğdum biliyorsunuz. Bilmiyorsunuz da ben söyleyeyim. Belki bazı videolarda söylemişimdir. 10 yaşına kadar Almanya'da yaşadık. Bir yıl beni neneme bıraktılar Türkiye'de. Ninemde kaldım. Allah rahmet eylesin nineme. Çok da severdim onu. Şimdi bizim tavuklarımız vardı o yıllar. Tabii her köy evinde. O zaman elektrik falan da yok. Yani benim dedemin evinde elektrik de yoktu. Gece lambası vardı. Yani o yıllarda ben hatırlarım. Yani köyde elektrik yoktu o zaman ya. İneklerimiz var. Yani birkaç tane ineği vardı. Tavukları vardı falan. İşte iki üç tane yanımızda hemen teyzemin evi vardı. Şöyle 50-100 metre ileride de başka bir teyzenin evi vardı diyelim. <clears throat> Bizim 5-10 tane tavuk var. İşte bir tane de horozumuz var. Her tavuğa bir horoz muhabbeti olur ya. Şimdi bizim bu komşunun horozu devamlı bizim tavuklara atlıyor. Geliyor. Bizim horozu da dövüyor abi, tamam mı? Tavuklara tecavüz ediyor, gidiyor, geliyor falan filan. Horoz, bizim horoz da biraz güçsüz herhalde. Tırsıyor ondan. Ama bu komşunun horozu da böyle hani şimdi bile böyle kafamda canlandırıyorum. Hani böyle denizde horozlar olur ya böyle büyük şey gibi yani badici gibi amına koyayım. O şekilde bir horoz. Abi bazen öyle ileri gidiyor ki bizim horoza bile atlıyor amına koyayım. Yani <laughs> tavuğu bırak horoza bile atlıyor.
Tabii bizim de zorumuza gidiyor. Hani çocuk olmamıza rağmen burada bir terslik olduğunu yani insan karakterine veya hayvan karakterine veya doğa karakterine aykırı bir mevzu olduğunu iyi kötü çözüyoruz. Bizim de zorumuza gidiyor amına koyayım. Teyzeoğlu dedi bana ki ya dedi teyzeoğlu dedi. Bu horoz geliyor dedi bizim şeylere atlıyor dedi tavuklara. Hatta dedi ileri gidiyor horoza bile kaptırıyor gibilerinden. Bunu dedi bir halledelim. Horoz da çok kurnaz bir horoz, atik bir horoz. Hani biz o zaman çocuk halimizde onu yakalayıp hani bizi bile döver amına koyayım. Bazen bize bile saldırırdı. Yani gagalamak için. Sonuçta bize amına koyayım düşecek hali de yoktu herhalde. <laughs> Gerçi onu da yapardı o yavşak horoz yani. Belki de elinden gelse. Neyse biz bir iki pusu kurduk buna. Taş atıyoruz, aldıramıyoruz. Tabii çocuğuz o zaman. Sağlam taş atamıyoruz herhalde. Bir de horozun sahibi Hacer Hala diye bir teyze vardı. Allah rahmet eylesin. Beni çok severdi. Bazen İzmit'e getirirdi beni, simit alırdı. Çok da benim hayatımda çok önemli bir yeri var Hacer Hala'nın. Allah rahmet eylesin. Onun horozu. Ya şimdi biz horoza ne yaptıysak bir türlü mücadeleyi biz kazanamadık. Böyle evlerin arasında böyle çukur gibi bir yer vardı. Ne çukuruydu da bilmiyorum. Şimdi tavuklar oraya gittiği zaman o zaman şimdi komşunun horozu da oraya girdiği zaman o çukur gibi yere, ama geniş bir çukur. Şöyle ne diyeyim, yarım metre derinliğinde yani normal zeminden. <clears throat> Anca orada bir şey yapabilirsek yaparız. Sopayla vurma veya taş gibi. Çünkü yanaştığımız zaman bizi göremiyordu. Bir gün bayağı bir uğraştıktan sonra elime ben bir sopa aldım. Bu fasulye sırığı, biz harçı deriz ona. Fasulye sırığı uzun. Evet, ince de bir şey tabii. Yani kalın bir şeyi zaten ben tutamıyorum çocuk olduğum için. Abi bunu ucundan tuttum. Yani harçı da herhalde 2 metre boyunda falan. Doğru dürüst de tutamıyoruz. Tavukların arasında tavukların işini bitiriyor çukur gibi yerden. Ben de böyle o sırığı böyle kaldırdım. Buna doğru fırlattım. Yani tam da vurmadı onu ama ucu bacağına denk geldi bu horozun kalça tarafına. Horoz kaçtı gitti tabii o canavliyle. Dedik ulan yine bir şey olmadı horoza.
2 saat sonra horoz yine meydanda yok. Tavukları boş geziyor. Herhalde horoz yaralanınca kümesine gitti. Kendini tedavi sürecine mi aldı? Ne yaptı? Bilmiyorum. Bir gün yok, öbürsü gün yok. Bir gün hala dedi ki ya dedi horoz dedi bir şey oldu ona dedi. Bir köpek mi saldırdı ne olduysa dedi horoz dedi kümesinden çıkmıyor dedi. Şerefsiz bizim tavuklara kayarken iyiydi amına koyayım. Ondan sonra hayvanın herhalde ayağı kırıldı. Kalçası kırıldı. Bak hala daha içinde yaradır o. Tamam mı? Ya sonuçta hayvan bunlar yani. Kim kime takarsa sana ne amına koyayım. Ama çocukluk muhabbeti. O zaman o horozu o şekilde halletmiş olduk. Sonra köyde bir at arabasıyla yağ satan biri vardı. O Hacı hala da kıyamadı onu kesmeye. Yağcıya verdi onu. Onun yerine 2-3 litre yağ aldı galiba. Öyle zannediyorum. Tabii o bizim o işi yaptığımızı bilmiyordu. Hiçbir zaman da bilmedi. Allah rahmet eylesin. Hatta o yağcı da şeker de satıyordu. Biraz da bana bir avucu da şeker almıştı oradan. O zaman akide şekeri diyordular herhalde. Böyle mile gibi, misket gibi şekerler vardı. Bilseydi de bana bir şey der miydi? Demezdi. Beni çok severdi. Ben çocukken de çok sevimli bir çocuktum. Öyle bir olay geçti başımızdan. Yıllar sonra ben işte 35-40 yaşında, işte 35 yaşlarında falan oldum. O zaman sağdı. Köyde oturduğu için. Bu hikayeyi ona anlattım ben. Demin hiç haberi olmadı derken o zamanlar olmadı anlamında dedim. Bu hikayeyi anlattım ona. Ya kadın bak o horozu o kadar çok seviyordu ki o zaman bile neredeyse yani gözlerinden yaş gelecek gibi oldu. Ama horoz o kadar çok yakışıklıydı ki <laughs> yani tavuklar belki de isteyerek veriyordu ona amına koyayım. Onu da bilmiyorum. Yani horoz harbiden böyle şekil bir horozdu yani. 20-25 sene sonra veya 30 sene sonra o mevzuyu benim yaptığım öğrenince tabii bana kızmadı tabii. Aradan yıllar sonuçta bir horoz yani. Kadın neredeyse ağlayacaktı yani bak. O kadar içine yer etmiş. Olay bu arkadaşlar. Siz siz olun. Horozlara dokunmayın <laughs> bence. Ama tabii o zaman demek ki hani bizim ruhumuzda bir şey var, tamam mı? Yani bir şeyler anlıyoruz. Ya burada bir ters bir durum var amına koyayım. Yani sen gel karşı mahalleden veya karşı evden bizim horozlara şekil yap ayağa falan. Öyle bir olay geçti başımızdan. Şimdiki gençler zaten horozda göremiyor büyük şehirde yaşayanlar. Ama horozlarla tavukların işine bence karışmayın arkadaşlar. Bu da belki biraz gülersiniz, eğlenmiş olursunuz diye bugün bu videoyu attım. Herkese hayırlı günler. Ülkemizin başı sağ olsun. İnşallah her şey daha güzel olacak. Kendinize dikkat edin.